Herkese merhaba. Umarım hepiniz çok iyisiniz. Bu videoda 11 Nisan'da gelecek olan 13. sezonumuz Season of Performance için bir kazananla Adventure Pass çekilişini açıklayacağım. Çekilişimiz Discord üzerinden gerçekleşecek. Bu yüzden sizin için açıklamalar kısmına Busemania sunucusunun linkini bırakıyorum. Sunucuya katıldıktan hemen sonra solda etkinlik kısmının altında çekiliş odasını göreceksiniz. Yapmanız gereken buraya tıklamak ve konfeti emojisine basmak. Çekiliş botu kazananı 7 Nisan Türkiye saatiyle 17.30'da açıklamış olacak. Lütfen unutmayın, Adventure Pass'ı size verebilmem için Sky'ın kurallarına göre oyun içinde 3 günden fazla arkadaş olmamız gerekiyor. Kazanan kişi QR kodunu Discord DM üzerinden bana ulaştırabilir. Eğer Adventure Pass hakkında hiçbir şey bilmiyorsanız size bu videonun altına bazı linkler bırakıyorum. Videolarımdan sezonun nasıl oynandığını öğrenebilir, Discord sunucumuz üzerinden Türk arkadaşlar edinebilirsiniz. Onlarla kalp takası yapabilir, beraber mum toplayarak yeni kozmetikler elde edebilirsiniz. Daha fazla çekiliş için lütfen bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sezon hakkındaki yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Bana destek olmak için kanalımı takip edebilirsiniz. Ayrıca bildirim zilini açarsanız en yeni videolarımdan en önce sizin haberiniz olur. Discord ailemiz sizi bekliyor. Instagram skybusemania hesabımdan da beni takip edebilir, oyundaki yeni güncellemeleri öğrenebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.